Kent lokantası benim için bir iş yerinden daha fazlası. Çapa Kent Lokantası'nda iki yıla yakın bir süredir aşçı olarak görev yapıyorum. Zaten aşçılık mezunuyum. Bu işe de başlarken aşçılıkta kendimi geliştirmekti gayem. İki yıla yakın bir süredir de çalışıyorum. Sabah ilk geldiğimizde ışıklarımızı açtıktan sonra servise hazır hale getiriyoruz burayı. Ekmeklerimizin kontrollerini, içeceklerimizin kontrollerini, stoklarını, işte sularımızın stoklarını yapıyoruz. Sabahçı gelmiş olduğumuz zaman iki tane arkadaşımız e, sabah burada yemeklerimizi araçtan teslim alıyor. Burada iki aşçı olarak görev yapıyoruz.
Şöyle aldım. Hoş geldiniz. Şöyle çatal kaşık. Bakın yoğurt verdim size.
Benim buradaki öncelik görevim, asli görevim yemek servis ediyor olmak.
Tepsiye bakarsak çatal kaşık bıraktım. Çatal kaşık.
E, yemek servis ederken tabii bunları hijyen kuralları çerçevesinde e, temiz, tertipli, düzenli bir şekilde misafirimize aynı ısıda, eşit miktarda dağılımını yapıp servise sunmak. Benim buradaki asli görevim bu.
Çatal kaşık bıraktım. Çatal kaşık.
Servisimiz başlamadan önceki sürecimiz bizim burada çok tempolu geçiyor. Servise hazır hale getiriyor. Ekipmanlarımızı hazırlıyoruz. Tahtamızı, günlük menümüzü yazarak misafirlerimize önden bir bilgi aktarmış oluyoruz. Eğer ki o gün tepside bir tatlımız, tatlımız gelmiş ise tatlımızı tabaklayarak yine servise hazır hale getiriyoruz. Koşuşturmalı bir telaş başlıyor aslında burada.
Gideyim mi?
Beni terk etti zaten.
Bir tane de koyarken şey.
Yemek mi bu?
O yemek olması lazım. Yemek bu da. Daha sonrasında da gelen yemeklerimizin aynı ısıda devam ediyor olabilmesi adına benmarimizin suyunu doldurup ısısını istediğimiz dereceye getiriyoruz ve servise hazır hale getiriyoruz bu şekilde. Beni duygulandıran ve e, aklımdan gitmeyen, hafızama kazanan tabii bazı anlar yaşamış bulundum. E, bunlardan bazıları tabii bizim biliyorsunuz ki engelli vatandaşlarımız çok fazlasıyla var. Hasta olan veyahut da hastaneye yakın e, gelen veyahut da refakatçi olan birçok misafir kitlemizin yanında bizim bazı engelleri göremiyor olmamız beni üzüyor. Biz kent lokantalarını özel sektörden ayıran en büyük etken biz kadınlar. Kadın istihdamına öncelik veriliyor olması bizleri tabii ki de özel sektörden çok fazlasıyla ayırıyor. Bizler burada gencisi, yaşlısı, yeri geliyor hastası, bu gibi vatandaşlara e, hizmet veriyor olmamız aslında tüm insanlara, tüm halka hizmet vererek hepimizi aynı çatı altında kucaklıyor.
Hoş geldiniz. Diyorsunuz ya efendim. Çıkmadınız mı? Gel abi.
Afiyet olsun efendim kuşlara. Yoğurdumuzu almayı unutmuyoruz. Çatal kaşık da. Şöyle yoğurdumuzu bıraktım.
Burada çok büyük sorumluluklarımız var. yediden yetmişe birçok insana hizmet veriyoruz. Burada İ B B çatısı altında insanlara bu hizmeti veriyor olmak beni çok onurlandırıyor ve işimi yapmamda çok büyük teşvikler sağlıyor. Hijyen, hijyen, hijyen. Yani bizim için en önemli şey hijyen, tertip, düzen ve eşit miktarda misafirlerimize sıcak yemek servis etmek.